Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Bugün sizlerle Clash Royale'de şeyde oynuyorum. Neydi onun adı? Oyun rehberini oynuyorum. bin dokuz yüz doksanlara çıkmıştım. Düştüm ama. Aa, destansı geldi. Aslında gelmedi. Açmaya bırakalım. Hadi, hadi bismillah.
Bir dakika, ben Siruk'u Siruk'u gitmiş mi ya? Nasıl?
İşimi göndersem diyorum. Biraz gönderirim. Ne olacak acaba? Kesin iskelet ordusu, kesin. Aa, hiçbir şey olamadı. İskelet ordusu olacak. Bak amcam seni çağırıyor. Arkadaşlar amcam geldi, ben hemen gireceğim. Arkadaşlar devam ediyoruz. Bir kuleyi aldım. Amcam kardeşimi aldı. Onlara gönderdi. Şey. Hayır. Hayır, oha. Bu arada ben hayırlı olsun yazmıştım. Bakalım işe yarayacak mı? Oha, rakip maçtan ayrıldı. Rakip maçtan ayrıldı. At bunu da. Adam beni tabii çok güçlü gördüğü için. Siz de beni biliyorsunuz efsane oynadığımı. Tabii ki de şakaydı. Ben kendimi övmeyi sevmiyorum pek fazla. Ama biri bana mesela futbolda benden kötü oynadığı halde benden daha iyi oynuyormuş gibi davranırsa yani ben derim. Burada ilk mücadelemizi aldık. Bakalım. Ne, hangi sandık? Gümüş. Hmm. Hmm. Wow. Ben niye bu sağ sağ şeyle girdim? Bunu yapacağım. Pişnik yapacağım. Panik. Bu sefer sekiz level bir adam, bin sekiz yüzlere çıktık. Genç Osman dedi, Genç Osman. Koş lan biraz. Aa. Hmm. Wow. Yine dur. Anasını.
Ya ben bugün bu savaşta niye çok kötü oynadım ya? Normalde profesyonelim. At şuradan. Tamam. Biz o kuleyi alıyoruz. Teşekkürler arkadaş. O dört iksiri de boşuna harcadın. O yavru ejder geçecek mi ona? Yettirdi. Ananın yanlış yere ya. Gol fıçısını yanlış yere attık zaten. Bunu da fullledik gibi gözüküyor. Da fullledik. Çok kolaydı zaten. Aslında tabii, tabii ki de şaka yapıyorum. Bu abimiz de çok zorluydu. Altın sandık. Her zaman bir altın sandığım olsun istemişimdir. Hadi bu savaşta da kazanalım ya. Evet, olmadı. Evet, ümitler. Çok kötü oldu o ya. Adam kuleyi aldı. LeBron James ya bildiğin. Adam kuleyi aldı bildiğiniz arkadaşlar. Orada tam altı. Onu satayım. Aziz Allah şefaat senden ya Resulallah diyoruz arkadaşlar. Öylesine attım. Alırlar mı? Aldılar.
O sadece bir taç da işe yarardı. At bakayım iskelet ordunu, at at. İskelet ordusu istemiştim genç. Çarpma var yani. Vurdu. Ya vurdu. Burayı savunuyoruz. Aldık. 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 Sandık. Hadi sizi kırmadan on saniye, on sekiz tane de taş veriyorum. Şu altın sandığı da açmayı bırakalım. Hadi bir savaş daha yapalım hadi. Hadi bir bakalım ya. bin dokuz yüze geçelim ya hadi. Fırınımızı koyuyoruz ilk başta. Bu akşam. Kaderde var savaş var. Asla kaçmam ben savaştan. Çok efsane oldu. Evet hadi ümitler.
O kuleyi de biz alalım yavrucuğum. Sağ ol o kule için. O kuleyi ödünç verdiğin için sana, sana teşekkür ediyoruz. Bir kere vurdu be. Çarpmadan daha büyük hasar veriyor lan şeye. Madenci geliyor sandım. Şunu atıyoruz, şunu atıyoruz. İş bitiyor. Ananı koş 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 koş. Aferin. İki tarafta çok iyi kapışıyordu. Merhaba. Alalım lan hadi. Hadi alalım. Üç taç. Aldık. İki taç aldık son anda. Üç taç neden dediyse. Aldık. Ne verdi lan acaba? Gümüş vermiş. Neyse taç sandığımızı da açalım. dört yüz iki altın iki bin. Oh be, iki bin. Çok lazımdı o. Destansı mı gelecek? Hadi. Ama ender. Ay normal sıradan. yirmi sekiz tane al. Kaç sandık bilgisine bakalım. Kaç tane? yirmi. Ay elli iki tane. Şey buradan ben bunu yükselteceğim. Biraz daha kalmış gol fıçısına. dörde basmak. Kaç isteyecek ki? dört bin. Neyse o zaman bu videodan da bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. Takipte kalmayı unutmayın. Hoşçakalın ve bay bay. Arkadaşlar umarım bu videoyu beğenin. Sınavlar çok efsane geçer ve bay bay.